İyi akşamlar. Bugün sizlere egzersiz yapmanın travmatik anıların bazı bölümlerinde silinmeyi sağlayabileceğini anlatacağım. Peki bu nasıl ortaya çıkmış derseniz 2024 yılında Kyoto ve Toronto Üniversitelerinin işbirliğiyle yapılmış olan fare çalışmasında egzersiz yapan farelerin hipokampüslerinde <laughs> yeni nöronlar oluştuğu ortaya çıkmıştır ve yeni sinir bağlantıları. Bu yeni sinir bağlantıları ve yeni nöron oluşumuyla beraber farelerin travma sonrası tepkilerinde ve madde kullanımına bağlı tepkilerinde, korku tepkilerinde azalmalar olduğu görülmüştür. Ayrıca egzersiz yapmanın hafıza yenilenmesinin yanı sıra travmatik anılarda sönümlenme etkisi ortaya çıkardığı görülmüştür. Bu da ne demek? Travmatik anılar bizim çok üst düzeyde korku tepkisi vermemize ve tetiklenmemize neden olurlar. Fakat egzersiz yaparsak artık o verdiğimiz tepkiler azalabilir ve biz kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Kendinize iyi bakın.